Taciz edilen iki Alman kıza yardım etmek isterken aldığı darbe sonucu komaya giren 22 yaşındaki Tuğçe Albayrak'ın hayati tehlikesi devam ediyor. Offenbach Sana Klinikum Hastanesi'nin tıbbi direktörü Profesör Doktor Norbert Rillinger, Tuğçe'nin sağlık durumunun çok ciddi olduğunu söyledi.
Die Patientin befindet sich jetzt auf unserer Intensivstation, ist dort beatmet, ist im Koma, wird intensivmedizinisch versorgt und betreut.
Hastamız şu anda yoğun bakımda komada. Ancak oksijen veriliyor. Doktorlarımız ve hasta bakıcılarımızın yoğun çabaları devam ediyor. Ancak hastanın durumunun çok ciddi olduğunu söyleyebiliriz.
Und wie ich schon sagte, der gesundheitliche Zustand ist ausgesprochen angespannt.
Offenbach Savcılığından yapılan açıklamada Tuğçe'ye saldırıda bulunan gencin çok ciddi yaralama teşebbüsünden suçlandığı belirtilirken çalışmaların henüz tamamlanmadığı, farklı bir hukuki değerlendirmenin de eklenebileceği ifade edildi. Tuğçe Albayrak bir arkadaşının yaş gününü kutlamak için geçtiğimiz hafta sonu arkadaşlarıyla Offenbach'ta bir fast food restoranına gitmişti. Burada genç kızların taciz edildiğini duyan Tuğçe yardıma yetişti. Beraberindeki kişilerle birlikte araya giren Tuğçe, saldırganların restoranı terk etmelerini başarmış ancak daha sonra kendisi de eve gitmek için arabaya binmek üzereyken genç kızları taciz eden kişilerin saldırısına uğramıştı. Saldırıya şahit olan Tuğçe'nin arkadaşları olayı şöyle anlattı.
Dann sind wir auf die Toilette runter, die Tuğçe stand ganz vorne und hat zu den Jungs gesagt, geht doch mal auf die Männertoilette.
Tuğçe kızların yanına gitmişti ve orada saldırganlara erkekler tuvaletini kullanmaları gerektiğini söyledi.
Und wir haben die Mädels auf dem Boden, haben die gesessen.
Taciz edilen kızların durumu iyi değildi.
Und die sahen schon gar nicht gut aus. Und die Jungs haben über denen gestanden.
Yerde oturuyorlardı zaten.
Und die Tuğçe hat nur zu denen gesagt, geht doch mal raus.
Tuğçe orada saldırganlara sadece buradan çıkın şeklinde serzenişte bulundu.
Daraufhin ist der eine schon total aggressiv geworden und auf sie zugekommen, mit dem Gesicht ganz nah.
Ancak saldırgan gençler bu defa Tuğçe'ye saldırmaya başlayınca restoranda bulunan birkaç kişi saldırganları dışarıya attı.
Und dann sind die raus aus dem McDonald's hinten rum. Die Mädels haben noch gesessen, 10 Minuten, eine Viertelstunde, sind raus.
Saldırganlar çıktıktan sonra biz bir süre daha restoranda oturduk. Yaklaşık 10-15 dakika sonra biz de çıktık ve o anda siyah renkli bir araba geldi.
Auf einmal kam der BMW vorgefahren, schwarzer großer BMW. Die Jungs sind alle aus dem McDonald's wieder rausgerannt.
Bize önce küfrettiler ve sözlü saldırılarda bulundular.
Und da hat es dann angefangen. Die haben uns dann angefangen zu beleidigen und so anzupöbeln.
Biz oradan ayrılmak isterken saldırganlardan biri arkadaşımın üzerine atladı.
Und dann hat eine Freundin von uns gesagt, wir gehen jetzt nach Hause.
Bir anda ortalık karıştı. Tuğçe'ye saldıran kişi önce arabaya binip kaçmak istedi.
Sind wir alle aufgestiegen, waren auf dem Weg nach Hause.
Ancak geri döndü ve Tuğçe'yi vurdu.
Und dann kamen die alle auf uns zugerannt. Der eine ist auf das eine Mädchen gesprungen.
Biz arabanın peşinden koştuk ve o sırada Tuğçe'nin yerde yattığını gördük.
Und es war total alles Eskalation. Der Täter wollte ins Auto einsteigen.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahaleden sonra Tuğçe'yi Offenbach'taki Sana Hastanesi'ne kaldırdı. Bu arada olayın yaşandığı Offenbach Kaiserlei'de bulunan McDonald's şubesinin önünde Tuğçe'nin akrabaları, arkadaşları ve ihmale kayıtsız kalmak istemeyen birçok insan sessiz protesto düzenledi. Protestoya Hessen Eyaleti Milletvekili İsmail Tipi de katıldı.
Kötü bir olay. Herkes kurtarılmayı bekler. O da orada iki tane kızı kurtarıyor ama ondan sonrası kendi başına patlıyor maalesef.